Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu'nun son kurul toplantısında onaylanan Tüketici Hizmetleri Yönetmeliği ile yeni bir dönem başlıyor. Kaçak elektrik faturalarına dair borçlar için borç sahibine bildirim yapılmadan yasal takip işlemleri başlatılmayacak. Böylece kaçak faturalarının yasal takip aşamasına ulaşmadan önce tahsil edilmesi sağlanacak. Kaçak elektrik kullanım oranının yüksek olduğu bölgelerde yasal tüketicilerin mağduriyetini önlemek amacıyla kapsamlı düzenlemeler de devreye alındı. Tarımsal sulama amaçlı müşterek su kullanımından kaynaklanan elektrik kullanımının ödeme sorunlarının bertaraf edilmesi ve söz konusu olan bölgelerdeki tahsilat oranının yükseltilmesi de karara konu olan hususlardan birini oluşturdu. Ödemelerini düzenli olarak yapan tüketicilerden ise aynı bölgede yapacakları yeni sözleşmelerde güvence bedeli alınmayacak. Bu düzenlemeyle risksiz ve düzenli ödeme alışkanlığına sahip olan tüketicilere kolaylık sağlayarak abonelik süreçlerini hızlandırması amaçlanıyor.